Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle viral olan melek kanadı kurabiyesini bir de bu şekilde yapın istiyorum. Rusya'nın e, meşhur bir kurabiyesi. Yaptığınızda inanın meşhur olduğu kadar varmış diyeceksiniz. Malzemelerimiz yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı kullanacağız. Margarin kullanabilirsiniz. iki adet yumurta sarısı. Yumurta aklarını e, iç malzeme olarak kullanacağız arkadaşlar. Yarım çay bardağı krema, bir çay kaşığı kabartma tozu, iki su bardağı una ihtiyacımız var. İç malzemesinde dediğim gibi iki tane yumurta akı, bir çay bardağı şeker. İç malzemeyi uzun süre çırpalım, koyulaşabilir. E, göreceksiniz o anda. E, üzeri içinde yarım çay bardağı pudra şekerine ihtiyacımız var. Tereyağı ve e, unu elimizle e, karıştıralım. Şöyle bir ufalayalım. Öyle diyelim. Kabartma tozunu ekleyelim. Ortaya e, açıp yumurta sarısını ekliyoruz. E, yoğuruyoruz arkadaşlar. yirmi parçadan e, oluşan bir melek kanadı kurabiyesi olacak. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. İki yağlı kağıt arasında e, ince olacak özelliği o, açacağız. E, ince olması lazım. E, kapattığımız zaman dört kat oluyor. Çırpmış olduğumuz kremayı e, ortaya sıkacağız ve kapatacağız. Bir çöp şiş yardımı ile şeklini vermiş olacağız. Yağlı kağıtları kare olarak kesiyorum. İki yağlı kağıt arasını bu şekilde incecik açıyorum. İnce olsun. İç koyalım. Yağlı kağıt yardımıyla kapatıyorum dörtle. Bir de bu taraftan ve ortaya çöp şişle bastırıyorum. Çalışması çok zevkli bir kurabiye oluyor.
Fırından çıktı. Hafif altları kızardı arkadaşlar. Üzerine sıcakken hafif ılıyınca e, pudra şekeri serpiyoruz. Afiyetle yiyoruz. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Çayın, kahvenin yanında artık size eşlik edebilir bu güzel melek kanadı kurabiyelerimiz. Hamuru ince açın dediğim bu yüzden önemli. Bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Mutlaka denemelisiniz.